Herkese merhaba arkadaşlar. A101 marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Beşler markasından 240 gramlık Macar dana salamın fiyatı 54 lira 75 kuruş. Yayla 1 kilogramlık koçbaşı nohut 47,5 lira. Torku 400 gramlık krem peynirin fiyatı 34,65. Metin markasından 1 kilogramlık tahin 94,90. Piril 2 kilogramlık bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 22,90. Mega pakette cips çeşitleri 3 farklı çeşit var. Her biri 14 lira 30 kuruş. Ülker Çoko Krem 500 gramlık kakaolu fındık kremasının fiyatı 51,5 lira. 1 litrelik enerji içeceğinin fiyatı 14,95. Nimet markasından 500 gramlık tandır gevreği 45 TL. 350 gramlık Mutlu yumurtalı uzun eriştenin fiyatı 11,90. 850 gramlık piliç salam 26 lira 25 kuruş. Milk'ten 950 gramlık tuzlu tereyağın fiyatı 144,90. Bol Mix reçel çeşitleri 1800 gramlık kavanozlarda çilek ve vişne iki farklı çeşidi var. Her biri 75,90. Blendax şampuan çeşitleri 39 TL. 2000 mililitrelik sıvı sabun çeşitlerinin tanesi 23,5 lira. Dove güzellik sabunu 14 lira. Haşlanmış paket mısırın fiyatı 33,95. Aldiva kakaolu kremalı bisküvi 30 gramlık onlu paketin fiyatı 17 lira. Çamlıca 2,5 litrelik gazlı içeceğin fiyatı 22,95. 350 gramlık karamelize bisküvi kreması 20 lira 75 kuruş. Tat markasından 500 gramlık bakliyat çeşitleri tanesi 12,50. Öncü 1 kilogramlık siyah zeytinin fiyatı 54,90. Ören domates püresi 800 gramlık konservede 29,95 fiyatı. Beşler 300 gramlık nostalji dana kangal sucuk 92,5 lira. Pakmaya 100 gramlık kuru mayanın fiyatı 16,95. Ülker rulokat 170 gramlık fiyatı 21,70. Çokça markasından biber salçası 1500 gramlık kavanozda acı ve tatlı iki farklı çeşidi var. Tanesi 90 lira 35 kuruş. Murat Bey markasından 300 gramlık tam yağlı taze kaşar peynirin fiyatı 76 lira 75 kuruş. Çotanak 5 litrelik ayçiçek yağı 149,5 lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Berona 500 gramlık makarna çeşitleri, tanesi 9 TL. Çokça 560 gramlık garnitürün fiyatı 14,50.
Persil 5,5 kilogramlık toz deterjan 125,5 lira. 680 gramlık karışık turşunun fiyatı 16,5 lira. Sütaş 700 gramlık labnenin fiyatı 69,95. Vera 250 gramlık paket margarin 11 lira 20 kuruş. Çaykur 1 kilogramlık Rize Turist çayının fiyatı 79 TL. Tat markasından 2 kilogramlık baldo pirinç 98,90. Mistral 12'li deluxe tuvalet kağıdının fiyatı 69,5 lira. Çiçeğim toz deterjan 5 kilogramlık fiyatı 76,5 lira. Ülker 400 gramlık tereyağın fiyatı 22 lira 35 kuruş. Karadem markasından yüzlü demlik siyah poşet çayın fiyatı 29,95. Torku tam yağlı kaşar peyniri 600 gramlık 139,90 fiyatı. Pınar markasından 210 gramlık dana uzun sosis 72,5 lira. Domestos 750 mililitrelik ultra çamaşır suyunun fiyatı 25 lira 25 kuruş. Omo 5,5 kilogramlık toz deterjan 132,5 lira. Torku 5 litrelik Altın Ekin ayçiçek yağının fiyatı 199,95. Perwoll 3 litrelik sıvı deterjan, renkler ve siyahlar için iki farklı çeşit var. Tanesi 98,90. Karadem 100 gramlık tomurcuk çayının fiyatı 10 TL. Zeo 2 litrelik Riviera zeytinyağı 165 lira. Altın Kılıç markasından tam yağlı olgunlaştırılmış peynir çeşitleri tanesi 27,95. Baş tacı 250 gramlık dana kangal sucuğun fiyatı 49,90. Milk'ten 200 gramlık tam yağlı taze peynir 29,95. Nimet altılı susamlı hamburger ekmeğinin toplam fiyatı 22,95. Nimet markasından 7'li sandviç ekmeği 24,95. Zeo 400 gramlık biberli yeşil zeytinin fiyatı 21,5 lira. Zeo 400 gramlık baharatlı siyah ve yeşil zeytin tanesi 22,5 lira. Ülker 100 gramlık biskrem bisküvinin fiyatı 8,5 lira. Finish Quantum 30'lu bulaşık makinesi tableti 110 lira. Sütaş marka 1 kilogramlık toz peynirinin fiyatı 199 lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Kaşıkla markasından 500 gramlık dana etli Kayseri mantısı 37,5 lira. Burcu 830 gramlık organik domates salçasının fiyatı 42,5 lira. Polonez 110 gramlık fıstıklı hindi salam 45,5 lira.
Dove şampuan çeşitleri 75,90. Sek marka 150 gramlık zeytinli kekikli taze peynirin fiyatı 25 lira 25 kuruş. Marmara Birlik'ten 800 gramlık sepet serisi siyah zeytin 92,90. Tat marka 520 gramlık közlenmiş patlıcan salatasının fiyatı 32,90. 7 Bahar marka 500 gramlık petekli bal 76 lira. Yayla 2 kilogramlık pilavlık ithal pirinç 54,90. 460 gramlık Meksika usulü pizzanın fiyatı 69,95. Bonetti Noodle 350 gramlık pakette 11,95 fiyatı. Domestos 450 mililitrelik banyo temizleyici köpük 28,50. Marmara Birlik'ten 800 gramlık kuru sele zeytin 92,90. Bir şah 1,5 kilogramlık kaymaklı yoğurdun fiyatı 47 TL. Peynes 1 kilogramlık tam yağlı süzme peyniri 88,5 lira. Çokça 830 gramlık domates salçasının fiyatı 34 TL. Beşler 350 gramlık dondurulmuş gül mantı 24,55. Öncü marka 1650 gramlık domates salçasının fiyatı 125 lira. Çiçeğim 750 mililitrelik jel yüzey temizleyicisinin fiyatı 19,5 lira. Mistral yüzlü peçete 14,50. 100 gramlık Jacobs Gold kahvenin fiyatı 69,90. 800 gramlık Hun markasından pekmez 65 lira. Doğuş 5 kilogramlık toz şeker 110 lira. Yöremce 1 kilogramlık pilavlık bulgur 15,5 lira. Ova'dan 1 kilogramlık Gönel baldo pirinci fiyatı 39,90. Marmara Birlik'ten 800 gramlık az tuzlu siyah zeytin 77,95. Sinangil 2 kilogramlık buğday unu 37,90. Yayla markasından 2 kilogramlık pirinç 57,90. Sinangil 9 kilogramlık buğday ununun fiyatı 99,90. Selpak 3 katlı 8'li tuvalet kağıdı 89,95. Findux 180 gramlık ballı fındık ezmesinin fiyatı 29,95. Çiçeğin 500 gramlık çamaşır sodası 19,5 lira. Yumoş renkler için sıvı deterjan 2520 mililitrelik şişede fiyatı 97,90. Murat Bey 700 gramlık tam yağlı beyaz peynir 120 TL. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 900 gramlık Tukaş marka sele siyah zeytinin fiyatı 22 lira 25 kuruş.
10 TL ve üzeri alışverişlerde Nescafe marka 20'li kahve çeşitlerinin tanesi 24 lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Yudum Egem'den 500 mililitrelik sızma zeytinyağının fiyatı 35,5 lira. A101 marketlerine gelebilecek indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.